Merhaba, ben Esma.
Ben de Fatıma.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk hocam. Niye toplandık bugün?
Hocam program yapıyoruz.
Ya, Doktor Esma Kütan ile ağız ve diş sağlığı.
Evet.
Çok fiyakalı.
<laughs> Çok güzel bir program olacak hocam.
Peki hocam. Evet inşallah. Birazcık seni tanıyalım o zaman madem program bu.
<laughs> Tamam, başlayalım. Şimdi ben e, İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Diş hekimiyim.
Çapa'dan.
Çapa'dan, evet. iki bin beş yılında, e, iki bin beş yılında çok zaman geçmiş.
Çok çok zaman geçmiş gerçekten.
<laughs> on altı yıl. Evet, on altı yıldır. E, on altı yıldır diş hekimiyim. E, iki bin beş yılında mezun oldum diş hekimliğinden. Daha sonra implantoloji doktorası yaptım. Yine Çapa'da aynı şekilde.
Hocam implantoloji doktorasının cerrahiden ne farkı var?
E, İmplantoloji doktorası hocam e, hem implantları hem üst yapı dişlerini kapsayan bir eğitim programı. Sadece implantoloji üzerine uzmanlaşıyoruz ve aynı zamanda protezlerini de e, yapıyoruz ve onunla ilgili çalışmalarımız, e, araştırmalarımız olduğu için ayrıca bir implantoloji doktorasını ben tercih ettim. E, açıkçası hakikaten diş hekimliğinde de büyük bir buluş olduğunu düşünüyorum <laughs> implantın.
Katılıyorum.
Ve e, bir dönem e, kendimi iki bin altı iki bin on bir yıllar arasında o konuya odakladım. E, sonrasında iki bin on bir yılında doktorayı bitirdikten sonra e, işte bir müddet bir akademik e, geçmişim de oldu. E, Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak.
Nerede oldu hocam?
<clears throat> E, ilk başta hani doktora tezinden farklı olarak biraz daha e, bilimsel çalışmalara, biraz daha böyle kemikle ilgili çalışmalara ağırlık verdik. E, uzunca bir süre iki bin on beş yılına kadar orada bir akademik çalışmaya devam ettim.
Sonra
Sonrasında e, dedim ki artık <laughs> akademi güzel ama e, biraz da e, bu e, çalışmaları artık kliniğe taşıma zorunluluğu var. Akademikte klinik bir arada gidiyordu ama bir parça üniversitede zaten biliyorsun ortamları. Seni de tanıyacağız <laughs> şimdi. Evet. E, hastayla birebir tek iletişim halinde olmak çok daha başka oluyor bizim mesleğimizde. Dedim ki bundan sonra biraz daha böyle özel, biraz daha kendi halinde, daha böyle birebir iletişim haline devam edeyim diye. iki bin on beş yılından beri de muayenehanecilik yapıyorum. Bu programı da bir ara, bunu da anlatalım. Bu programı yapmamızın da amacı çok fazla soru alıyoruz. Çok fazla konu var diş hekimliğiyle ilgili. Hasta bakarken bunlara fazla yetişemiyoruz. Güzel, bütün konuları seninle detaylı konuşalım ve bir toparlayalım dedim.
toparlayalım inşallah.
Evet, şimdi topu sana atıyorum. Şimdi güzel bir <laughs> kendini tanıt.
<laughs>
Nasıl Fatma? Nereden mezunsun? Önce ona gelelim.
Merhabalar, ben e, Fatıma Betül Baştürk.
<laughs>
Ben Çapalı değilim, ben Marmaralıyım. Hatta doğma büyüme Marmaralı olarak e, hitap edilen bir gruptanım. Yani e, iki bin iki senesinde Marmara Diş Hekimliği'ne adım attım.
Girdin, evet.
iki bin yirmi bir senesine <laughs> kadar oradaydım.
Evet. Evet.
Ocak itibariyle e, ayrıldım oradaki e, öğretim üyesi pozisyonumdan.
Hı hı.
E, Marmara'ya girdik.
Mezuniyet kaç yılı?
Evet, mezuniyet iki bin yedi.
Sonraki doktora?
Sonrasında doktoraya girdim.
Evet.
Çünkü bizim zamanımızda uzmanlık yoktu hocam.
Hı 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 hı.
Bizim zamanımızda doktora vardı. Ve gayet işte ALES'le, Ü D S'le ve not ortalamasıyla alınan bir program.
Hı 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 hı.
Hatta şöyle ki biraz eski olduğumuz da anlaşılsın.
Evet.
Ee, bizim zamanımızda diş hastalıkları ve tedavisi diye bir bölüm vardı.
Sen ilk çalışmaların orada başladı o zaman.
Tabii diş hastalıkları ve tedavisi doktoralıyım.
Hı hı.
Yani hem kanal tedavisini içeriyor, endodontiyi içeriyor, hem de restoratif yani üst yapıları içeren ikisinin birlikte harmanlandığı bir doktora programında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kanal tedavisi ne hocam? Burada anlat. <laughs> Benim bir çocukluk travmam var. Özellikle Marmara Diş Hekimliği Fakültesi'nde bir gün tedaviye gittim yedi sekiz yaşlarında. Kanal tedavisi yapılacak diyorlar. Diyorum kanal nedir? Kanal ne demek? Dişte bir <laughs> kanal mı var? Nasıl bir şey?
Nasıl bir şey hayal etmiştin hocam o halini?
<laughs> Süveyş kanalı falan mı açılır?
<laughs> Süveyş kanalı.
Ne yapıyor?
<laughs> Geçenlerde bloke oldu biliyorsun hocam Süveyş kanalı.
<laughs> Yani evet.
O blokajların nasıl açıldığından da bahsedeceğiz inşallah programlarda.
<laughs> Açardınız siz. Evet. Hı hı.
Ee, orada da e, aslında orada bir ortak noktamız var hocam.
Hı hı.
İkimiz de TÜBİTAK bursiyeri olarak e, doktorayı devam ettirdik.
Hı, evet. Hı hı. Hı hı.
Hatta doktora sırasında benim şöyle bir e, avantajım oldu. E, Avrupa Birliği Komisyonu desteğiyle ben bir de İngiltere'ye gittim.
Hı hı. Hı hı. Yani bu yurt dışı destekleri zaten eğitim arası sırasında özellikle doktora çok önemli oluyor.
Evet, kesin, kesinlikle katılıyorum.
Orada nasıl çalışmalar, hangi alanlarda devam etmiştin?
Ya orada e, Avrupa Endodonti Derneği Başkanı'nın asistanı olarak çalıştım.
Hı hı. Hı
Yaklaşık bir seneye yakın bir sürede. E, Cardiff Üniversitesi'ndeydim.
hı. Hı.
Cardiff nere hocam biliyor musun? <laughs>
Aa, coğrafyam zayıf, İngiltere'ye gittim. Ee, ama Cardiff nerede bilmiyorum. <laughs>
E, Galler Prensesi Lady Diana dediğimiz zaman aslında insanların aklına geliyor.
Ha.
Galler'in başkenti Cardiff.
Ay, evet.
Evet, orada bulundum. Ya aslında e, orada hayat da güzeldi hocam ya.
Hı hı.
Sabah kalkıyorsun, uyanıyorsun, kahvaltını ediyorsun.
Evet.
Zaten kahvaltı dedikleri şey biliyorsun, sütün içerisine gevrek.
<laughs> Müsli oluyor, evet.
Ondan sonra onu yiyorsun, bisikletine atlıyorsun. Herkese e, el sallayarak üniversiteye gidiyorsun.
<laughs> Sallayarak. Hı hı.
Üniversitede şöyle bir güzellik vardı.
Ne kadar? Bir yıl süresinde oradaydın.
Yaklaşık evet, üç katı sadece diş hekimliğine ayrılmış, dördüncü katı ise diş hekimliği araştırmalarına ayrılmış bir yerde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Çok eğlenceli bir vakit geçirdim orada. Bütün işte tez çalışmalarımızı yaptım.
hı.
Sonra Türkiye'ye geri döndüm.
Hı hı. Hep endodonti üzerine kanal tedavisi ve ama hangi özel önemli bir konu çalıştın doktora da?
Sonra hep, hep endodonti üzerine. Yani genel itibariyle. Doktora da evet çok önemli bir konu çalıştım.
Evet. Hı hı.
Ee, biyomateryallerle çalıştım.
Hı hı.
Ee, kanal tedavisinde, rejenerasyonda, e, yine cerrahide de kullandığımız bir biyomateryal üzerine çalıştım.
Hı hı.
O zaman Türkiye'de çok fazla bilinmiyordu.
Evet.
Şimdi artık e, her klinikte olmazsa olmazlardan bir tanesi. E, o çalışmayı da bitirdikten sonra evet M T A.
M T A. Evet. E, bunu ayrıca bir konuşacağız. Parantez açmak istedim. Çok önemli bir konu çünkü. Çok önemli bir materyal. Biraz anlatılması gerekiyor.
Evet.
Hastalarımıza, izleyenlere e, bilinç e, oluşması açısından da bunu özellikle konuşacağız. Senin önemli çalışmaların olduğu için.
Evet hocam. Hocam çapayı yıktılar.
<laughs>
<laughs> Artık üniversiteden geriye bir şey kalmadı.
Evet. Evet, evet.
Akademik e, hayatla muayenehaneciliği kıyasladığın zaman ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ya hocam şimdi e, açıkçası üniversitede çalışırken hep bir ekip içindeyiz. Bu güzel ama hastaya ben ulaş, hasta bana gelene kadar e, birçok merhaleden geçmiş oluyor. Başka endikasyonlar, başka e, doktorlarla birlikte çalışıyoruz. İşte onların da tedavileri oluyor vesaire. E, biz biraz daha böyle bir e, muayenehanecilikte şu şekildeyim ben. Hasta kapıdan içeri girdiği anda ben kendisiyle iletişim kuruyorum. E, ve ne bekliyor ilk ondan duyuyorum. Yani nasıl bir tedavi istiyor, nasıl, neye ihtiyacı var ilk ondan duyuyorum.
İşte hocam bu çok önemli.
Hı hı.
E, çünkü genellikle diş hekimliği öğrencilerinde de özellikle çok fark ettiğimiz bir şey. Önce bir röntgene bakılıyor.
Hı hı. Hı.
Röntgen üzerinden hemen bir planlama yapılıyor ve evet, dosyaya bakılıyor.
Dosyaya bakılıyor, bir şeyler yazılmış oluyor, bir bilgi alıyorsun oradan, evet.
Aynen öyle. Artık hepsi bilgisayarda bu arada. Sisteme bakılıyor.
Hı hı.
İşte endikasyonlar verilmiş ve ona odaklanıyor.
Hı hı.
Ama o soru hep kaçırılıyor.
Ama şimdi röntgenleri tedavi etmiyoruz neticede, insanları tedavi ediyoruz. Hatta dosyaları da tedavi etmiyoruz. O yüzden yani hiç ismini vesaire bile bakmadan direkt hastadan bunu öğrenmek, e, ne istiyor, neden bize başvurdu, e, nasıl bir beklentisi var. E, beni tanımak istiyor tabii ki, nasıl bir e, hekimle karşı karşıya, çünkü bizim sürecimiz çok uzun. Yani bir kere iki kere muayene edip bir tedavi yapıp e, sonlandıramıyoruz.
Evet.
Çok uzun bir süreçle <laughs> karşı karşıyayız. E, o açıdan böyle bir birebir iletişim içinde olmak tedavi e, akademiden, üniversiteden e, ayrıldıktan sonra en beni e, rahatlatan konu oldu. E, o, o şekilde e, devam etmek istedim. Ama yoğunluk içinde de bize işte gelen sorular var, bilgilendirmeler var. Bunları tek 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 hastalarımıza yapmak da hakikaten e, kaçabiliyor bazı konular, bazı sorular. <clears throat> E, o açıdan bu programları güzel şekilde seninle devam ettireceğiz e, düşünüyorum. Sen muayenehanecilikle ilgili e, nasıl şeylerin var, nasıl planların var, nasıl fikirlerin var? Bu arada üniversiteden ayrıldığını söyledin ama oradan bir devam edelim.
Ee, iki bin yirmi bir yani çok yeni, Ocak ayında Marmara Üniversitesi'nden ayrıldım.
Hı hı.
Çünkü artık full time bir şekilde çalışamayacağımı fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda hala part time olarak İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Yani eğitime devam edeceksin zaten ama genel olarak.
Yani bu kadar senenin bir getirmişliği var.
<clears throat> Hı hı.
Onu da insan alıp çöpe atamıyor.
Evet.
Bir bilimsel bir geçmiş var.
Tabii.
Onu da devam ettirmek istiyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimiz var, beraber yaptığımız çalışmalar var.
Hı hı.
Onları da hemen toplayıp atmak istemiyoruz dolayısıyla. Ee, hala devam ediyorum part time olarak e, İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde.
E, aynı zamanda da muayenehanemde çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, muayenehaneyi yeni açtık tabii doğal olarak.
Hayırlı olsun inşallah.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Evet. Evet. Bu dönemde hakikaten e, biz bayağı bir yoğun da çalışıyoruz. E, hı hı.
Aslında muayenehaneciliğin öneminin fark edildiği bir dönem oldu bu Covid dönemi.
Hı hı hı.
Birazcık belki ona da değinmek gerekiyor hocam.
Hani evet, şu dönemde hakikaten biz bütün gündemimiz o oldu. Birazcık çıkalım istedik ama ilk başta pandemide neler yapıyoruz, nasıl bir tedavide devam edeceğiz, onları bir açabiliriz. Ondan sonra güncel konulardan devam edebiliriz.
Tamam hocam.
Aha. Nasıl pandemide şimdi muayenehanecilikte nasıl hastayı karşılayacağız? Ne şekilde bir tedavide, ne şekilde bir iletişimde bulunuyoruz? Biraz onları sen açarsan devam edelim.
Hocam aslında yapılması gereken şeyleri e, belki de atlıyorduk daha öncesinde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi artık o adımları atlamamaya başladık.
Hı.
Ben öyle düşünüyorum. Yani hastalarımız evet galoş giyiyordu ama gelen hastaları hemen her tarafına dezenfektan sıkmıyorduk veya hemen işte lavaboya yönlendirip ellerini yıkamalarını rica etmiyorduk.
Evet. Hı hı.
Veya e, o zamanlar da aslında kalabalık bir refakatçi grubuyla gelinmemesi gerektiğini biliyorduk ama e, genellikle özellikle çocuk hastalarda çok oluyor.
Hı hı. Evet.
E, bütün e, aile bireyleri, kardeşler, anne baba hepsi beraber geliyorlardı.
Ailecek. <laughs> Hı hı.
Şimdi refakatçi sayısında biraz sınırlama yaptık ki bekleme e, salonunda çok fazla insan birbiriyle karşılaşmasın diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başka neler yaptık hocam?
Yani şimdi bir hastane ortamından e, ayrıldığı için muayenehaneler tek başına çok daha az sayıda kişiyi kabul edip daha az sayıda kişiyle e, hastada zaten iletişim kurmuş oluyor. Bir hastaneye girdiğinde, kapıdan içeri girdiğinde birçok departman, birçok bölüm. E, onlar e, o, o bölgede bunun dezavantajlarını çok yaşıyor meslektaşlarımız. E, imkanlar da bu şekilde azaltmak çok fazla mümkün değil. Ama bir muayenehanede tek başına e, dediğin gibi refakatçileri de azaltarak, hastaların muayene saatlerini de ayarlayarak biri gelip biri gittikten sonra yeterli havalandırma yaptıktan sonra açıkçası güvenle çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda biz hiçbir sıkıntı şu zamana kadar yaşamadık. Zaten rutin bizim sterilizasyon ve dezenfeksiyon işlemlerimiz de hatta tüberküloz ve daha şey bakteriler için, dirençli bakteriler için de e, geçerli ama Covid virüsü hakikaten daha e, şeyde kolay, bulaşıcılığı fazla fakat e, korunması da bir parça daha kolay diğer virüs ve bakterilere göre.
Dirençli. Evet. Peki hocam tüm bu Covid süreci boyunca bilfiil hasta bakmaya devam ettin mi?
E, yani ilk aşamada açıkçası biraz ara verdik tabii zaten ilk vakanın başladığı Mart ayından itibaren ara verdik. Sadece acil vakaları yaptık. E, orada tabii bayağı bir e, durum vardı. Orada se- o konuda seninle çok konuşacağız. Çünkü <laughs> acil diş hekimliği acil nedir? E, Çok ağrılı gelen hastalar olabilir. Hatta ben ilk muayenehaneyi açtığımda da bunu hep seninle konuşuyorduk. İşte hep ağrılı birisi geldi. Fatıma abi şimdi bu hastanın da ağrısı varmış, şunun da şöyle bir ağrısı varmış. Sürekli bir şey içindeydik, iletişim halindeydik.
Evet.
E, o dönemde hakikaten hep ağrılı hastalara mecburen baktık ve onların da <clears throat> e, hem tedavisi hem tedavinin devamı hem ağrının giderilmesi ilk olarak bizim amacımız bu oluyor. E,
Ya hocam Covid'in başından beri aslında sadece acil de olsa, şey de olsa, rutine de binmiş olsa en başından beri hasta bakıyoruz.
hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerekli önlemleri alınca, gerekli korunmayı yapınca, sağlayınca ki e, hakikaten o N doksan beş, üstüne maske, üstüne siperlik, içine gözlük, işte üstümüze cerrahi önlük derken evet astronot tarzında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper, evet. Hı hı. Astronot tarzındaki. <laughs> Şimdi burada bayağı bir şey olduk zaten biz yani sivil tarzı, evet.
E, evet ben beyaz önlüğü bayağı uzun bir süredir şeyden çıkarmamıştım, dolaptan çıkarmamıştım.
Evet, evet.
Benim için de yeni oldu hakikaten.
Evet, evet. Hı hı.
Yani bir fiil hasta baktık ama e, çok şükür e, Covid'e yakalanmadık ve bu süreci öyle bir şekilde geçirebildik.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ya tabii burada sadece e, hasta bakarken değil, sosyal olarak da izolasyonda birazcık kurallara dikkat etmek gerekiyor galiba.
Hı hı. Tabii. Hı hı hı. Yani açıkçası sosyal hayatta hakikaten bir müddet daha bizi e, zorlayacak. Yoksa iş anlamında e, ben buna çok zaten alışmış durumdayız.
Oyalayacak.
Hani e, belki yani meslek hayatımda ben ilk kez bir salgın gördüm ama bulaşıcı hastalık nedir bunu biliyoruz. Bulaşıcı hastalıktan nasıl korunur? Çapraz enfeksiyondan nasıl korunur? Zaten profesyonel hayatta bizim e, uyguladığımız bir durum. E, fakat yani sosyal yaşantımıza gitmemişti ve yine sosyalliğimizde de bir müddet daha bu devam edecek. Salgın sürecinde e, bu şekilde başarılı bir şekilde yöneteceğimizi düşünüyorum bundan sonrasında da. O zaman bu programın sonuna geldik hocam. Biz e, neyle devam edeceğiz? Senden alalım. <laughs> Bir sürpriz yaptım.
Hasta kliniğe giriyor ile devam edeceğiz.
Evet, hasta kliniğe gireyle devam edeceğiz. Bundan sonraki bölümlerde görüşmek üzere.